Bir Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel ortamında bir unpivot işleminin göstermek istiyorum. Özet sütunları çözme işlemi. Aslında hikayesi şöyle. Normalde biz böyle bir düz veriyi gruplandırmak için pivot tablo haline getiririz. Ama bazen de bu şekilde bir pivot tablo şeklinde diyelim bir verimiz olur ama bunu düz haline getirmek isteriz. Bu durumda eğer biz bunu bir düz veriden pivot tabloya getiremediysek bunun düz verisi yok anlamına gelir. Bunu o zaman özet sütunlarını çöz, yani unpivot işlemini yapmamız gerekebilir. Veri alanımı seçiyorum. Bunu yapmak için verideki bildiğiniz sorgu araçlarını kullanıyorum. Tıkladım. Sorgu aracına getirdim. Burada görmüş olduğunuz gibi dönüştür bölümünde özet sütunları çözme var. İstediğim bölümleri seçiyorum. Çünkü ana bölümlerim bunlar. Bunlar detay bölümleriydi ve özet sütunları çöze bu şekilde gidiyorum. Unpivot işlemi. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi verimiz düz veri haline unpivot işlemi yapılmış oluyor. Kapatarak normal Excel ortamına alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi verimizi düz hale getirdim.